Arkadaşlar merhaba, Breaking News English haber sitesinden altıncı seviye haber çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda tekrar iki tane farklı haberi birlikte okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Ama ondan önce şunu söylemek isterim. Faydalandığınızı beyan ediyorsunuz, söylüyorsunuz yorumlarda ki yorum yapan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Gayet güzel yorumlar var. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Zaten sizler için devam ediyor bu seri. Onu da söyleyeyim. Dikkatimden yalnız kaçmayan bir şey var arkadaşlar. Ben e, ihtiyaç olduğunu biliyorum bu çalışmaya. Ama buna rağmen mesela bakıyorum çok da e, beğeni oranını yüksek görmüyorum videoları. E, arkadaşlar eğer bu çalışmaların devam etmesini istiyorsanız lamı cimi bir tarafa bırakın. Ben gösterge olarak sadece buna bakarım. Çok şey talep ediliyor benden. Dördüncü seviye haber isteniyor, beşinci seviye haber isteniyor, altıncı seviye haber isteniyor, makale çevirisi isteniyor, başka şeyler talep görüyor. Teşekkür ederim ilginize. Ama ben genel toplamda şuna bakarım. Bunu aynen bu söyleyeceklerimi yazan yorumcu, e, yorumcular, takipçilerim de oldu. Onlara da ayrı teşekkür ediyorum. Mesela yazıyorsunuz, sağ olun. Hocam bu nedir diye ya, bu beğenilerin çok daha fazla olması lazım diye. Şimdi haklısınız, ben de öyle düşünüyorum. Yani arkadaşlar biraz ayıp geliyor bana gördüğüm. Toplumsal bilinç adına bizim değerlerimiz var ya, değil mi? Yani biz güzel insanlarız, vefalı insanlarız. Kimsenin hakkı bizde kalsın istemeyiz, değil mi? Kendimizi böyle görürüz, güzel bir millet olarak görürüz. E hiçbir şey olmasa vicdani sorumluluklar duyarız. Aman kimsenin hakkı kul hakkı bende kalmasın gibi yaklaşırız olaylara falan. Ya istifade ediyorsanız arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi de unutmayın. Ki bu video ihtiyacı olan daha çok insana ulaşsın ve aynı zamanda da benden istenen bu kadar çok şey varken talep edilen benim oturup da bunu yapmam için bana bir sebep vermiş olun diyorum. Lafı da fazla da uzatmak istemiyorum. Yalnız bir şey daha söyleyeceğim. Bu arada böyle hani böyle yorum yazan arkadaşlara yorum yazan işte bir, bir iki arkadaş daha gördüm. Böyle matematiksel hesaplar yapıyorlar. İşte diyorlar işte hemen bir e, beğeni artmaz. iki yılda artar. üç. Arkadaşlar ben zaten üç senedir YouTube'un içerisindeyim. Video koyduğum zaman oldu, koymadığım zaman oldu. Biz bunların hepsini biliyoruz yani. Mesele o değil. Ben olaya bireysel vicdani sorumluluk bazında bakıyorum. iki yüz kişi izlemiş videoyu. on beş tane beğeni nedir yani? Yani siz ondan istifade ettiyseniz sizin o videoya karşı bir beğeni borcunuz olmalı diye düşünüyorum. Yani bunun matematiksel hesabı yoktur ki. iki yüz kişi izlediyse bir videoyu iki yüz tane beğeni olabilir o videoda. üç yılda beğeni artar, beş yılda beğeni artar. Yok böyle bir şey. Böyle bir şey yok.
Hiç artmayabilir. Beğenmiyorsanız zaten de beğenmeyin. Ama ben takip eden ve beğenen arkadaşlar için söylüyorum. Bunu bir sorumluluk olarak görmelisiniz. Hatta şunu da ısrarla söylüyorum. Bence bu videoları sosyal medya hesaplarınızda da paylaşmalısınız ve mutlaka yapın ki bana bu işe devam etmem için bir sebep verin. Bunu bir kere daha söylüyorum. Şimdi birinci haberimiz arkadaşlar, New Project to recreate smells from centuries ago. Yüzyıllar öncesinde var olan kokuları ya da yüzyıllar öncesinden kokuları recreate. Create yaratmak demektir. Recreate yeniden yaratmak. Ama tabii koku yaratmak değil de biz burada canlandırmak olarak çevireceğiz. Yüzyıllar öncesinden kokuları canlandıracak yeni bir proje. Bunu to'yu içinde alabilirsiniz. Canlandırmak için yeni bir proje olarak da alabilirsiniz. Bir de yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. Breaking News English haber sitesine gidip sağ ortada altıncı seviye butonlara tıkladığınızda haber karşınıza çıkacak. Oradan haberi de haberle ilgili kelime ve gramer çalışmalarında ne yapabilirsiniz? Sayfanın en altında haber sayfasının e, download edip indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Would you like to know what the sixteenth century smelled like? on altıncı yüzyılın smelled like, nasıl koktuğunu, what smelled like, bilmek ister miydiniz? Ya da ister misiniz ya da arzu eder misiniz? Would you like? A team of researchers, bir araştırmalar ekibi, is trying to find out, keşfetmeye çabalıyor. Find out phrasal verb. Scientists, bilim insanları, historians, tarihçiler, and experts ve uzmanlar, in smells, koku konusunda ki uzmanlar, have embarked, embark üstlenmek demek, başlatmak demek, on a three point three million project, üç nokta üç milyon dolarlık bir projeyi başlattılar ya da üstlendiler. To amaç bildirir. To identify and even recreate, tanımlamak ve hatta canlandırmak için the aromas that filled the air between the sixteenth and early twentieth centuries, on altıncı yüzyıl ile yirminci yüzyılın başları arasındaki e, evet başlarını başlarında havayı dolduran aromaları aromaları işte tanımlamak ve hatta canlandırmak için üç nokta üç milyon değerinde milyonluk bir projeyi başlattılar.
The project is called Odeuropa. Projenin adı Odeuropa. İki nokta üst üste açıklaması var. Negotiating olfactory and sensory experiences in cultural heritage practice and research. Şimdi negotiate görüşmek demek arkadaşlar. Olfactory de koku alma ile ilgili demek. Ee, koku alma ve duyu deneyimlerini deneyimlerini kültürel miras uygulaması ve araştırması içerisinde görüşmek. The goal is, negotiate karşılıklı görüşmeler demek. The goal is to develop an online encyclopedia of smells. Amaç kokuların online bir ansiklopedisini geliştirmek. Şimdi cümlenin yargısı tamamlandı. Yani kokuların ansiklopedisini geliştirmek. Peki arkadan gelen I N G'li fiil ne ola ki? İşte bu da zarf. Bu işin nasıl yapıldığını anlatacak. Including biographies of distinct odors, farklı kokuların, farklı distinct kokuların biyografilerini e, kapsayarak that are specific to past times, bu da kokuları tanımlıyor. Yani geçmiş zamanlara özgü olan ko-, e, farklı kokuların biyografilerini e, içererek ve kapsayarak. Şöyle aslında e, bu zarfta değilmiş. Bunu tam çevirdiğim zaman anladım. Ansiklopediyi tanımlayan bir sıfat fiili olmuş. Yani geçmiş zamanlara özgü farklı kokuların biyografilerini içeren bir ansiklopedi. The website will reveal, web sitesi gösterecek. Reveal, açığa çıkaracak. O anlamı da var reveal'ın. Insight, içgörüleri açığa çıkaracak. Into the emotions aroused by the smells. Ee, evet, e, şöyle kokular tarafından uyandırılan duygulara içgörüleri ortaya çıkaracak. Peki kokular hangi kokular? In bygone centuries, geçmiş yüzyıllardaki kokulara, and the places associated with the certain scents ve, ve belirli kokularla ilişkilendirilen yerleri açığa çıkaracak. The places associated and the places associated with certain scents. The project website says, proje web sitesi şöyle diyor. Smells shape our experience of the world. Bizim dünyaya dair deneyimimizi kokular şekillendirir. Yet, yine de we have little sensory information about the past. Bizim e, Geçmiş hakkında, evet, bizim geçmiş hakkında little e'li olursa biraz az, olumlu bir azlık demektir. Ama önünde e yoksa olumsuz azlık demektir. O yüzden çok az diye çevrilir. Çok az duyusal, sensory, duyusal bilgimiz var. It lists a series of questions. O bir dizi soruları listeliyor. It hopes researchers will answer. Araştırmacıların cevap vereceğini umduğu bir dizi soruları listeliyor. Tabii burada e, kasıt nedir? E, işte internet sitesi it'ten. These are, bu sorular şunlar. What are the key scents? Anahtar kokular nelerdir? E, şurada bir e, yazım hatası olmuş. Şöyle. That have shaped our cultures. Kültürlerimizi şekillendirmiş olan, bakın burayı özellikle şekillendiren demiyorum. Geçmişi kastettiğimiz için present perfect formatı vermişler. De geçmişi şöyle kültürlerimizi şekillendirmiş olan kokular nelerdir? How can we extract sensory data? Biz nasıl çıkarıp alabiliriz duyusal veriyi? From large scale digital text, işte büyük ölçekli dijital teksten, and image collections, dijital metin ve resim koleksiyonlarından. How can we represent smell in all its facets in a database? Bir veri tabanında biz nasıl nasıl bütün yönleriyle, facets yönler demek, kokuyu temsil edebiliriz? How should we safeguard our olfactory heritage? Kokusal mirasımızı ya da kokuyla ilgili mirasımızı nasıl güvenlik altına almamız gerekir? And why should we? Ve niçin bunu yapmamız gerekir? Team Leader Doctor William Tullett wants people, takım lideri Doktor William Tullett insanlardan istiyor. To be aware of, bilincinde olmalarını istiyor. An array of smells, bir dizi kokuların bilincinde olmalarını istiyor. Pleasant and unpleasant, hoş olan ve hoş olmayan. Yani koku hoş da olabilir, hoş olmayabilir. He said, o şöyle söyledi. We are trying to encourage people. Biz insanları encourage, teşvik etmek demek. Teşvik etmeye çabalıyoruz. To burada amaç bildirir. Encourage to. Consider both the foul and the fragrant elements. Ee, işte nedir? Foul kötüdür, fragrant da güzeldir. Yani biz insanları hem kötü hem de güzel e, Evet, şöyle orada cümle devam ediyordu tabii. Europe's olfactory past. Biz insanları Avrupa'nın koku geçmişinin e, güzel ve çirkin elementleri, both var burada. Hem güzel hem de çirkin e, elementleri üzerinde düşünmeye teşvik ediyoruz. Encourage people. İkinci haberimize geçiyoruz arkadaşlar. Car licking moose a problem on Canada's roads. Araba yalayan geyikler. Şimdi moose kelimesi muz, moose kelimesinin tekilde çoğulda moose arkadaşlar. Onu, o konuda bir kere anlaşalım. A problem on Canada's roads. Kanada'nın yollarında araba yalayan geyikler bir problem. There are plenty of road signs. Bol miktarda yol tabelası var. Around the world, dünyada. Şimdi onları tanımlıyoruz. That amuse and bemuse motorists. E, sürücüleri, motorist, yani motorist demesinin sebebi de şu. Motosiklet de olabilir, tır da olabilir, araba da olabilir. Genel anlamda o yüzden sürücüler. Sürücüleri eğlendiren, amuse, eğlendirmek, and bemuse ve şaşırtan bol miktarda yol tabelaları var dünya çapında. The latest to raise smiles, gülümsemeleri arttıran en sonuncusu, and possibly a sense of bewilderment, ve muhtemelen <coughs> gülümsemeleri arttırdığı gibi bewilderment da arkadaşlar şaşkınlık demek. Bir şaşkınlık duygusunu da arttıran e, sonuncusu, sonuncusu e, sonucu derken ne demiştik? Yol tabelasından bahsediyorduk. Sonuncu tabela are in Canada, Kanada'da. Transport authorities in the town of Jasper, Jasper kasabasındaki ulaşım yetkilileri, Jasper'da nerede? Alberta'da. Alberta eyaletinde Kanada'nın. Yani Alberta Jasper'daki e, Jasper kasabasındaki ulaşım yetkilileri have erected, diktiler. Electronic signs, elektronik tabelalar diktiler. To warn drivers, sürücüleri uyarmak için. To burada için anlamında. Ne yapmamaları için bunda not to ile söylüyoruz. Not to let moose lick their cars. Geyiklere arabalarını yalamalarına, geyiklerin arabalarını yalamalarına müsaade etmemeleri için. Burada bir konuya dikkat çekiyoruz. Let'ten sonra gelen ikinci fiil yalın gelir. Yani şöyle yapmaya müsaade etmek, böyle yapmaya müsaade etmek anlamında. O yüzden let lick araya da ne giriyor? Kişi nesne giriyor.
Evet, yani ne yaptı? Alberta Jasper'da e, ulaşım yetkilileri elektronik tabelalar diktiler. E, işte sürücülerin sürücülerin e, geyiklerin arabalarına yar, e, arabalarını yalamalarına müsaade etmemeleri için. Neden? Arabaları yalama olur diye mi? Değil tabii. İğrenç bir espriydi. Devam ediyoruz. Moose are the largest and heaviest members of the deer family. Moose bir geyik türü arkadaşlar. Moose, geyik ailesinin en büyük ve en ağır e, üyeleri. And are native to Canada ve Kanada'ya özgüler. Native to. They are frequent sight on Canadian roads. Onlar Kanada yollarında sık görülen sight, bir manzara. But an addiction to salt, ama tuza bağlı bağımlılık has led them, led them onları yönlendirdi to uh, sate their need by licking cars, işte ihtiyaçlarını arabaları yalayarak tatmin etmeye yönlendirdi. Karşılamaya, sate. Vehicles are splashed with road. Bakın burası pasif. Splash sıçramak demektir zaten. Şimdi e, with road salt diyor burada. Dolayısıyla edilgen olduğuna göre be ve fiilin üçüncü hali var çünkü. Arabalara yol tuzu sıçratılıyor. Tabii e, sıçratılıyor derken birileri alıp da arabaya sıçratmıyor. E, arabaya sıçrıyor. Ama İngilizce'de doğal olarak gerçekleşen failinin kimse, yani kimsenin faili olmadığı eylemleri eylemlerde edilgen anlatılır. O yüzden biz Türkçe'ye bunu sıçrıyor diye çevireceğiz. Vehicles are splashed with road salt. Arabalara ne oluyor? Yol tuzu sıçrıyor. Şimdi tuzu tanımlıyoruz. That has been sprinkled on the road to help melt snow. Ki bu tuz e, yollara serpildi to help melt snow. E, işte karı eritmeye yardımcı olması için. Şimdi demin ben bir şey söylemiştim. Dedim ki let'ten sonra ikinci bir fiil gelirse yalın gelir. Aynı şey help'ten sonra da söz konusudur. Yani işte to help melt snow, karın erimesine yardımcı olması için e, yollara serpilen tuz. It is common to see, see moose licking salt on the roads. Yollarda tuz yalayan geyikleri görmek yaygın. But they have now developed a preference. Ama şimdi onlar bir tercih geliştirdiler. For licking it off cars. Ha, bu Yollardaki e, tuzları yalayan geyikleri görmek mümkündü demişti üst cümlemiz. Ama şimdi onlar, yani geyikler bir tercih geliştirdiler. Ne yönde bir tercih geliştirdiler? For onu veriyor. Licking it off the cars. It'i yani tuzu arabalardan yalama tercihi geliştirdiler. Burada niye off var? Hani arabadan tamamen koparıp alıyor tuzu. O anlamda yani tuz arabadan ayrılıyor. Lick off. A Jasper National Park spokesperson, bir Jasper Ulusal Park sözcüsü, explained, açıkladı. Why the salt licking was a problem. Araba yalamanın neden bir problem olduğunu. He warned that, o uyardı ki, the moose's addiction is becoming an increasing problem. Ee, geyiklerin bağımlılığının büyüyen, increasing bir problem haline geldiğini, become haline gelmek, geldiği konusunda uyardı ve hangi konuda? And could be fatal, ölümcül olabileceği konusunda. He said, o şöyle söyledi. This behavior started as an occasional issue. Bu davranış occasional, ara sıra var olan bir mesele olarak ortaya çıktı. A few years ago, birkaç yıl önce. And now, ve şimdi, is too common. Too sıfatların önünde aşırı anlamını verir. Aşırı yaygın. People are getting far too close. İnsanlar çok fazla yaklaşıyorlar. Ee, evet. And ee, tamam. Nerede kaldım? Hizamı kaçırdım. Bir dakika. People are getting far too close and it is perpetuated by the moose's obsession with salt. Ee, insanlar fazla yaklaşıyorlar ve e, işte geyiği, geyiklerin, geyiklerin tuz takıntısıyla da bu e, per, perpetuated devam ettirmek demek, devam ettiriliyor. A tour operator said, bir tur operatörü şöyle söyledi. I hate to say it, bunu söylemekten nefret ediyorum. But this road salt is kind of like a drug for the moose. Ama bu yol tuzu geyikler için bir tür uyuşturucu. The salt habit poses additional dangers for the moose. Tuz alışkanlığı geyikler için ilave tehlikeler oluşturuyor. Cars are invariably covered. Invariably sürekli demek. Arabalar sürekli e, kaplanıyor with a whole host of harmful chemicals. E, işte ne ile? E, Bütün bir, bütün bir zararlı kimyasal host konak demek, konağıyla kaplanıyor. In addition, buna ilaveten moose are vulnerable to phenomenon, e, pneumonia, pneumonia, geyikler vulnerable etkilerine açık olmak demek. Yani e, hassas, zatürreye karşı savunmasızlar, hassaslar. Licking car surfaces, araba yüzeylerini yalamak, could burada yüzde elli elli ihtimal arkadaşlar. Past tense değil. Arttırabilir the risk of spreading disease, hastalığı yayma, spreading disease, hastalığı yayma riskini arttırabilir. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın.